Merhaba arkadaşlar, Bilgisayar KOLİK dersinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Burada bu şeyde, bu kanalda bilgisayar dersleri vereceğim. Neyse çok uzatmayayım. İlk dersim arkadaşlar bilgisayar hızlandırma. Format atarken bazen bilgisayarımız yavaşlayabiliyor. İşte bunları hızlandırmayı göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar denetim masasına geliyorsunuz. Denetim masasından sistem ve güvenlik. İşlem ve merkez diyorsunuz. Ve buradan işlem merkezinden ayarlarını değiştirenlere tıklıyorsunuz. Ben bana kapatmanız gereken şeyler söyleyeyim. Windows Update, internet güvenlik ayarı, ağ güvenlik duvarı, Jesus, bunlar çıkarsın. Kullanıcı hesabının denetimi, Windows yedekleme, güncelleme, denetle. Bunları kapatın arkadaşlar. Kapatırsınız bilgisayarınız hızlanacak ama isterseniz hepsini kapatabilirsiniz. Ben sadece kapatmanız gerekenleri söyleyeyim. Arkadaşlar Windows sorun giderme mutlaka açık kalsın. Ama neye girdim ya, neyse. Ve tamama tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan sonra Windows Update'e gelin. Sonra buradan ayarları değiştirine tıklayın sol taraftaki. Ve buradan eğer bir tane lisanslı bize bunu seçebilirsiniz. Benimki lisanslı olmadığı için benimki ISO'lu. Sizinki de ISO'luysa bunu seçip bunları kapatmanızı öneririm ben. Daha sonra tamama tıklayın. Ve buradan arkadaşlar daha sonra şey yapın. Burayı kapatın arkadaşlar. Ve deyin. Yönetim tıkladık ama açılması biraz uzun sürebiliyor. Bu gayet normal bir şey. Bütün Windows'larda zaten öyle oluyor. Ha. Sonra arkadaşlar arka düğmesine tıklayın. Ve burada arkadaşlar bütün driverların yüklü olduğuna emin olun. Bilgisayarın sitesinden indirin. Daha sonra arkadaşlar dersiniz ki hala yavaş. Short'la yüklediğim için oldu. Yok arkadaşlar ondan olmadı. Bakın benimki de short'lu. Hemen şit gibi açılıyor artık. Önceden benimki de yavaştı. Şimdi arkadaşlar buradan sistem yapılandırması yazın buraya. Sistem yapılandırması yazın. Ve buradan başlatmaya gelin. Burada ne bileyim Java.
Java, Intel John, Good Morning falan filan Lenovo şey. Sonra bunları kapatın arkadaşlar. Java falan, Intel Conway, Intel Chrome, Intel falan filan. Bunları kapatın ve tamamen tıklayın. Daha sonra arkadaşlar, pardon yanlış yere girdim. Kusura bakmayın. Ve daha sonra buraya gelin. Buradan bilgisayarıma gelin. Yerel liste deyin. Ve buradan, pardon kapatıyorum hemen. Ve buradan yerel listeden özellikler deyin. Ve buradan disk temizleme tıklıyoruz. Böyle diskimiz temizleniyor. Format olsa da bile bu işlemi yapın. İşte böyle. Şimdi bunları tik atıyorsunuz arkadaşlar. Tik hepsine. Şimdi bakın. Hepsini tik atıyorsunuz. Ve arkadaşlar tamamı tıklayın. Dosyaları silin. Ve böylelikle bilgisayarım biraz hızlanmış olur. Daha sonra arkadaşlar son olarak her zaman şöyle yapın. Şunu hareket yapın. Yenile ama onun için bütün uygulamayı kapatın. Daha sonra arkadaşlar yenile, bir daha yenile, bir daha yenile. Hep bunu yapın. Bir şey açtığınız zaman. Ve böylelikle bilgisayarınız roket gibi olmuş olur. Ha bir de neyse onu öteki ders göstereyim. İşte böyle arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.